Sağ tarafında cami var. Ne diye geçiyor orası ya? Dilim ucunda neyse.
Dayı bu işin sonu nereye bağlanacak biliyor musun? Ben niye sana 75 veriyorum? Sen bana niye 100 lira verdin onun gibi olacak.
Neyse Abim Konya'daki bütün camilerin hepsinde eserimiz vardır.
Yallah gidelim.
Ben normalde Otogar Camisi ne esmesi?
Esiyoruz.
Otogar Camisi. Ondan sonra 3. Organize Asker Camisi.
Hasan abici.
Ondan sonra Lale Bahçe. Oğlum.
Ey.
Adamla beni tanıştırdın.
Tamam.
Kaynaşın dedin, kaynaşıyoruz. Lafın arasına niye yarrak gibi atlıyor?
Aynen.
<laughs> Abi pardon.
Pardonlar kovalasın seni. Neyse.
Kaynaş lan çabuk.
Oğlum sana ne? İstediğim zaman kaynaşırım, istediğim zaman soğurum.
Bak kayıttasın.
Tam benim damar benim, vermeyeceğim.
Abi
Tam benim damar benim.
Bak kayıttayız.
abi ya kaydına kalktırma bana. Yemek yiyip geleceğim, ondan sonra görüşürüz.
Güldü 3.
Tamam.
bölümündesin.
Görüşürüz.
Kendini izlemeyi unutma reis.
Tamam hadi görüşürüz.
Hasan abici.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi kapat hadi.
Umut abi
Hadi efendim canım.
hani sen benim videoma bak dedin ya.
Hı.
Ben baktım neyi arıyorum biliyor musun?
Neyi?
O hapşurma şeyini arıyorum.
Yok lan yok. Orada sen de güldüydün ya orada.
Yokmuş.
Bir takım var.
Gördüm gördüm. Vay yazacak.
Bir takım var tamam.
Diğer takım nerede?
Ne
Ha,
Takım var
sohbeti
sola indi
takımda
kapat oyuna odaklan.
sola indi.
Şahin sen ne diyorsun?
Ben bir sikim demiyorum ya. Ekmeğimdeyim ben. Beni bulaştırmayın.
Ben ne diyordum ya? Aradaşak.
Karadaş.
Karadaşak mı?
<laughs> Karadaşak değil lan. Aradaşak.
Öyleymiş lan.
Karataşak neymiş o da güzelmiş amına koyayım ya. Karataşak.
<laughs>
Ki köpek ismi gibi. Neydi? Karabaşı mı? Siki.
Ha, gördün mü anan amını?
Amına koyayım. <laughs>
<laughs> Amına kodum 4 numarası.
Ulan hiç beklemiyordum.
Senin sikişin var, senin sikişin var Nova'da.
<laughs>
Yarra seni. Ben bir ayrıldım.
FBI üst katta canım. Bak diyor bugün diyor kapıyı çalan diyor 8. kadınsın. <laughs> Birinizi de içeri alırım. 28 yılın patlamasını yaşarım mahalleye kalkar ha. <laughs> Vay yas. Vay shitness.
Dörtte buldum hocam.
Çalışıyorum ya. Hele silah yok. Gördüm sen onu Umut.
Ananı sikeyim senin be. Amına kodumun oğlu. Tövbe estağfurullah ya.
MBD'ler bak. Yamyamlar.
Dedim ya ağzıma getirdim diye.
Silah yok ki, olsa en azından bir şey yapabilirdik belki.
Şahin asabı bozuldu amına koyayım. Şahin.
Ay.
<laughs>
Tamam vallahi
Şahin tam şu anda şey lazım kanka. Mama.
Göremedim ya. Bakıyorum.
Kanka tam şu anda mama şetleş demen lazımdı. Amına koyayım 86. takım olmuşuz, eksi 31 bu da mı cenabetlik?
Ne be birader?
Ya da kanka Şahin'in bok yemesi bilmiyorum.
Yamukça nedir be birader?
<laughs> Açıklasana Şahin.
İşte senin yamuk hali.
<laughs>
<laughs>
Lava aşağıda abi, biliyorsun değil mi?
Şasenin yamuk hali diyor amına koyayım ya. Ay.
Ne diyeyim amına koyayım? Lava da aşağıda birader.
<laughs> Karalı şaka. Ay, sikeyim. Öf.
Lava baş.